Günaydın arkadaşlar, günaydın. Uzun zaman oldu sizlerden ayrı kalalı. İstanbul'da açık bir hava. Hafta sonu günlerden cuma. Bugün biraz arkadaşlık, dostluk ve ilişkilerden söz edelim. Arkadaşlık kurmak çok kolay. Ama o arkadaşlığı sürdürmek, o ilişkiyi yaşatmak daha zor. Çünkü ilişkilerde bir denge yok. İlişkilerde bir denge yok. Tıpkı evlilik gibi yani. Evlilik gibi. Mutlaka bu ilişkilerde taraflardan biri ya fazla fedakar ve ödün vermeli ya da biraz daha sabırlı olmalı. Çünkü yaşam bir denge. <clears throat> Bu dengeyi her zaman iki kişinin koruması zor. Birisi biraz daha o dengeyi korumak için çaba sarf eder. Onun için ilişkilerinizi gözden geçirirken, dostluklar yaşarken her zaman karşı tarafın sizin gibi düşünmesini beklemeyin. Ama bunu yaparken de kendi kişiliğinizden ödün vermeyin. Ödün vermeyin. Birisinin alışkanlığı vardır. Randevusuna geç gelir. O bir alışkanlıktır artık. O yani ihmalkarlıktır. Yoksa kötü niyet değil. Buna benzer ufak tefek farklı alışkanlıklar olabilir. Hayata sizin gözlerinizle bakmaz, sizin camınızdan bakmaz. Kendi açısından bakar. Onun için bu tür ilişkilerde daha çok dediğim gibi uyumlanma yaşanıyor. Uyumlanma. Evet ama dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi yalan konuşmamak ve samimi olmak. Yalan konuşmamak ve samimi olmak. Böyle bir arkadaşınız varsa, böyle bir dostunuz varsa ondan hiç ayrılmayın. Ondan hiç ayrılmayın. Ama sürekli size yalan konuşan bir arkadaşınız varsa da ondan da uzak durun. Yaşam bir denge, yaşam bir denge. Ama her zaman dengeyi siz kuramazsınız. Bazen de karşı tarafın da bu dengeye ortak olması gerekir. Onun için bu ilişkiler maalesef bu denge üzerinde yürürken ağırlık tarafı siz olmayın. Karşı tarafa da tolere edin. İyi kalın, sevgiyle kalın.